Derler ki kalp Allah'ın nazar ettiği yerdir. Ve İbn Arabi der ki kalp Rahman'ın arşıdır. Bu söz sıradan bir cümle değildir. Çünkü insan sadece etten kemikten değil, bir alem taşır içinde. Kalp sadece sevginin, hüznün, korkunun merkezi değil. Hakikatin tecelli ettiği mekandır. İbn Arabi'ye göre kalp iki yönü olan bir aynadır. Bir yüzü dünyaya döner, bir yüzü Hakk'a. Eğer dünya yönüne çevrilirse tozlanır, bulanır, karanlıklaşır. Ama hak yönüne çevrilirse nurla dolar, berraklaşır, her şeyde Allah'ı görür. Bir gün bir mürit sormuştu. Üstadım, kalbim daralıyor, sebebi nedir? İbn Arabi şöyle cevap vermiş. Kalp haktan uzaklaştığında daralır. Çünkü kalbin genişliği ona yakınlığı kadardır. Kalp bir misafire benzer. Ona neyle meşgul olursan o şekle bürünür. Dünya sevgisini koyarsan ağırlık olur. Zikri koyarsan hafifler. Sevgiyi koyarsan nur olur. İbn Arabi der ki, kalp hakkın aynasıdır. Lakin aynanın pasını silmeyen sureti göremez. O pas nedir? Kibir, haset, öfke, hırs. Bunlar kalbi karartan dumanlardır. Bir kalp kin tutarken dua eder mi sanırsın? Bir kalp gururla doluyken secdeye eğilir mi? O sadece şekliyle eğilir, ruhuyla değil. Kalp öyle bir sırdır ki Allah oraya sığar ama kainata sığmaz. Hadisi kutsi'de buyurulur. Ben yere göğe sığmam. Fakat mümin kulumun kalbine sığarım. İbn Arabi bu hadisi şöyle açıklar. Kalp hakikatin aynasıdır. O aynada Allah kendi güzelliğini seyreder. Ne muazzam bir hakikat. Demek ki senin kalbini arındırman sadece senin huzurun için değil, Allah'ın seni seyretmesi içindir. Peki kalp nasıl arınır? İbn Arabi'ye göre bunun üç yolu vardır. Bir, zikirle parlatmak. Çünkü zikir kalpteki pası siler. Her Allah deyişinde karanlık bir perde kalkar. İki, sabırla güçlenmek. Kalp sıkıntılarla yoğrulur. Her sabır kalbin bir katmanını yumuşatır. Üç, muhabbetle dolmak. Sevgi olmadan hiçbir kalp hakka açılamaz. İbn Arabi der ki, aşk kalbin kıblesidir. Kalbin sırrına eren dünyayı başka görür. Artık hiçbir insanı hor görmez. Çünkü bilir ki her kalpte bir parça hak vardır. Bir derviş sokakta bir dilenciyi görünce ağlamış. Yanındaki demiş ki, Niye ağlıyorsun derviş demiş. Ben onda Rabbimin tecellisini gördüm. İşte kalbin gözü açıldığında her varlık bir ayna olur. Her bakış bir zikre dönüşür. Sonunda kalp sessizliğe bürünür. Ne dünyayı ister ne övgüyü. Sadece der ki, Ya Rabbi sen bana yetersin. İbn Arabi der ki, kalp nihayetinde Hakk'ın huzuruna varır. O zaman ne ben kalırım ne sen. Sadece o kalır. Ey gönül, kalbini boşalt ki Hak dolsun. Kalbini temizle ki nur parlasın. Çünkü kalp bir sandıktır. İçine ne koyarsan sen olsun.